Niyazi Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Niyazi Saral, 53 yaşındayım. <laughs> Genellikle bizim sektörde bu yaşta pek insan bulunmadığı için en önemli kriterim o diye görüyorum. Elektronik yüksek mühendisiyim. Bu sektörde 30-35 yıl gibi bir süredir <laughs> çalışıyorum. Ticari faaliyetlerim yanında işte sosyal bir takım faaliyetleri de topladığım Çizgi Tagem adlı bir araştırma merkezinde koordinasyonunu sağlıyorum.
Çizgi Tagem'den bahsetmeniz mümkün mü biraz? Çizgi Elektronik aslında herkesin daha çok tanıdığı bir şirket aslında ama Çizgi Tagem var bir de ve daha sosyal projeler, daha eğitim projelerine yönelik işler yapıyor. Biraz bahsetmeniz mümkün mü?
Şimdi bu sorunuz beni üzüyor aslında. <laughs> Neden derseniz, yani ticari bir faaliyetle daha çok tanınıyor olmak <laughs> benim yaşımdaki bir insan için çok şey değil yani <laughs> övünç verici bir olay değil.
Haklısınız aslında.
Çizgi Tagem'in faaliyetlerine baktığınızda yani ticari faaliyetlerin yanında çok daha etkin faaliyetler, çok daha toplumun değişik katmanlarına çok daha yararlı olabilecek farklı faaliyetleri var. Çizgi Tagem yaklaşık 6-7 senedir internet üzerinden eğitim ve eğitim bilgileri, teknolojik bilgiler veren bir organizasyon, bir kuruluş. Şu anda bir limited şirket statüsünde ama sosyal amaçlı, yani hiçbir faaliyetinden para kazanmayı amaçlamıyor. İnternet üzerinden tamamen serbest, ücretsiz bilişim teknolojilerine ait farklı kategorilerde eğitimlerimiz var. İlk esas konumuz bu. İlk olarak da CompTIA ile, CompTIA biliyorsunuz bir uluslararası sertifikasyon sağlayan bir vakıf. Yine Intel, IBM, Microsoft'un kurduğu, büyük şirketlerin kurduğu bir vakıf. Oradan A+ denilen bilişim teknolojilerine giriş veya IT Fundamentals denilen bilişim teknolojileri temelleri şeklinde bir takım eğitimleri Türkiye'ye getirerek, bunları tercüme ederek, kendi bilgilerimizle bir takım harmanlayarak bir eğitim oluşturduk. A+ eğitimimiz 222 bin adam saat çalışarak oluşturduğumuz bir eğitimdir bu. Şu ana kadar 50-60 bin kişinin internet üzerinden seyrettiği ve sanal da olsa bir sertifika kazandığı bir eğitim. Daha sonra bilişim teknolojilerinin işte yazılım, aplikasyon eğitimlerine Bilgisayar mühendisliği eğitimlerine, bilgisayar dilleri eğitimlerine de ağırlık verdik. Çeşitli farklı konularda eğitimler hazırladık. Şu an için internette 1000 saate yakın görsel eğitimimiz var. Tamamı Türkçe. Bunlar gerçekten bir eğitim yönetim sistemiyle, yine kendimizin yazdığımız bir LMS denilen, Learning Management System denilen bir eğitim yönetim sistemiyle internet üzerinden sunuluyor. Yani bize kayıtlı olan herhangi bir kullanıcı hangi saat, hangi derse girmiş, ne kadar izlemiş, hangi deneme sınavını, hangi bitirme sınavını yapmış onu görebiliyoruz. Aynı bugün açık öğretim üniversitelerinde olduğu gibi.
Türkçe olması çok önemli burada. Peki yerelleştirmeyi nasıl yaptınız, nasıl yapıyorsunuz?
Daha çok uluslararası bazı kaynaklardan yararlanıyoruz. Örneğin en uç eğitimlerimiz bilgisayar mimarisi ve gömülü sistemler eğitimleri için işte Berkeley Üniversitesi, MIT Üniversitesi, Genova Üniversitesi, ondan sonra Hamburg Üniversitesi, buradan belirli öğretim görevlileriyle kendi programlarını Türkçe'ye tercüme üzerine anlaşmalar yapıyoruz. Daha sonra bunları tercüme edip onlar da tabii çok hoşgörüyle karşılıyorlar. Özellikle Amerikalılar bilginin paylaşması konusunda çok <laughs> duyarlılar. Onları Türkçeleştiriyoruz. Bazı eğitimlerimizi referans alıyoruz onlardan. Örneğin Lynda'n uluslararası bir eğitim sitesidir yine bu. Bazı eğitimlerini önce tercüme ettirtip onları referans alıp bilişim öğretmenlerini çalıştığımız, gönüllü çalıştığımız 20'nin üzerinde bilişim öğretmeni var. Bunlara verdiğimiz zaman onlar da kendileri bunlara uygun bir önce metin çıkartıyorlar, sinopsis oluşturuyorlar. Daha sonra görsellerini hazırlıyorlar. Seslendirme süreci var arada tabii. Profesyonel seslendirmecilerle çalışıyoruz. Tamamını bulut bilişim üzerinden çalışıyoruz. Yani tüm bu öğretmenler, seslendirenler, üreticiler, üretim yapanlar, yani bizim ofisteki elemanlar hepsi bulut bilişimle, ortak dizinde, internet üzerinde çalışıyorlar. Böyle bir süreçle.
Ne kadar yaklaşık bir sürede çıkıyor bir eğitim?
Örneğin AutoCAD'in şimdi 2011 eğitimlerimiz var. Onlar için 4 ay gibi bir süre, 3,5-4 ay gibi bir sürede oluşturuyoruz. AutoCAD eğitimde bakın konulmaya başlanmış bile, önümüzdeki hafta açılacak bu. 98 tane video var bunda mesela. Yani bizim eğitimlerimiz belirli bir müfredata sahip olduğu için Gerçekten ciddi eğitimler. Ekim ayında açacağımız Adobe'nin CS5 eğitimleri var. Hem web tasarım ve hem görsel tasarım diye iki ayrı bölümde ele alınabilecek. 550 tane videodan oluşuyor. <laughs> Yani çok uzun, 8 tane hoca 4,5-5 ayda yazdılar onu. Çok profesyonel olarak çalıştılar. Yani biz tabii eğitimlerin belirli bir standart olmasını arzuluyoruz. Önemli görüyoruz.
Peki bu eğitimler nasıl veriliyor? Sanal sınıflardan bahsetmiştiniz daha önce ama.
Şimdi iki tane yöntem var. Herhangi bir kullanıcı herhangi bir okula, üniversiteye bağlı olması gerekmeden gelip kaydolup bizim eğitimlerimizi alabilir. Biz onları takip ediyoruz. Otomatik sistem takip ediyor. Eğer işte diyelim bir eğitim programı A+, CompTIA'nın A+ bilişim teknolojilerine giriş veya bilişim teknik elemanlığı eğitimi diye ele alabileceğimiz A+ eğitimlerine kaydoldu. O eğitimleri alıyorsa belirli bir standartın üstüne çıktığında işte deneme puanları, bitirme imtihanlarının belirli kriterlerini geçtiğinde otomatik bir sanal sertifikası oluşuyor. Birinci yöntem bu. İkinci yöntem ise Virtual Private Classroom diye dünya literatüründe geçen işte sanal özel sınıflarımız var. Türkiye'de 580 tane öğretim görevlisi veya bilişim öğretmeninin bizim LMS eğitim yönetim sistemimizde kendi sanal sınıfları var. Buraya öğrencilerini kaydediyorlar. Buradaki fark şu oluyor. Öğretmen de bu öğrencileri takip etme imkanına sahip. Bizim eğitimlerimizin hepsi kopyalanabilir.
Onu soracaktım ben de. Açık eğitimler galiba bunlar, değil mi? Herkes yararlanabiliyor, kullanabiliyor istediği şekilde.
Evet, her şey açık. Biz açık olmasından yanayız. Ancak açık olduğu takdirde bilimin, teknolojinin ilerleme kaydedebileceğini, vakit kaybetmeden ilerleme sağlanacağını düşünüyoruz. Bilginin paylaştıkça çoğalacağını düşünüyoruz. Bu bizim zaten temel jargonumuz. Bütün her şey kopyalanabilir. Hepsinin download edilebilir formatlarında. Çünkü bazı eğitimler LMS sistemin içine gömüldüğü için tek bir dosyadan oluşmuyor. Bir sürü kontrol dosyaları falan da var. Download edilemez. Ama biz onların download edilebilir versiyonlarını da internete koyuyoruz ki insanlar, öğretmenler veya öğrenciler onu alsınlar diye.
Şu ana kadar ilgi nasıl peki?
Şu ana kadar 90 bine yakın öğrencimiz var. Ama şimdi 87 bin öğrenciymiş şu anda. Yani Karşılaştırabilecek bazı eğitimler var. Uluslararası eğitimlerin dışında Türkiye'de de benzer siteler var. Örneğin geçen gün bir devlet büyüğünün, yanılmıyorsam Başbakanın açtığı bir, daha doğrusu bir değerlendirme toplantısına katıldığı bir eğitim vardı. Sadece Microsoft Office var. Ve kullanılan Microsoft Office'te ekrandaki görseller İngilizce görseller. Yani bu eğitime 1 milyon kişi girmiş. Bence çok fazla bir şey ifade etmiyor. Yani şöyle düşünün. O eğitim zaten 50 saat, 60 saat. Bizde 1000 saat tamamı Türkçe var. Office'in 2007'si 2010'u ayrıca var. Yani hepsi 2007'si 2010'un da tamamı Türkçe var. Yani en son iOS, yani iPhone, iPad development dili olan iOS işletim sistemi olan ve onun altında uygulama geliştirmek için yaptığımız eğitim yani çok yeni teknolojiler içeriyor. Bu gerçekten Stanford Üniversitesi'nden alınan bir eğitimdir. Zaten sadece altyazıdır. Bu tür çalışmalarımız da var. Sadece altyazı yaptığımız veya sadece seslendirme yaptığımız eğitimlerimiz de var. Örneğin Harvard Üniversitesi'nden 99 yılında yapmıştık onu, çok iyi hatırlıyorum. Bakın 10 küsur sene geçmiş. O zaman da internete koyamıyorduk. Tabii sadece CD ile falan veriyorduk herhalde. Harvard Üniversitesi'nden bilişim teknolojilerinin giriş eğitimlerimiz sadece altyazıdır. Onun işte bir takım dergiler, Çip dergisi de defalarca yayınladı. Harvard'ın işte bilişim teknolojileri eğitimi falan filan diye yayınladı. Eğitim işimiz böyle. <laughs>
Peki teması nasıl sağlıyorsunuz? Hem eğitmenlerle teması nasıl sağlıyorsunuz? Daha doğrusu ekosisteminizi nasıl oluşturuyorsunuz diye sorabilirim bu konuda.
Evet, güncel moda deyimle ekosistem. Şimdi tabii biz Çizgi Tagem'in tamam ücretsiz ama tabii belirli hedefleri, amaçları olan bir organizasyon olarak düşünüyoruz. Bir ekosistem yaratma çabamız gerçekten var. Kendiliğinden de oluşuyor bu. Nasıl oluşuyor? Bizde bir kere önemli bir data bank var. Yani Türkiye'deki bilişim öğretmenlerin tamamının e-posta adresleri bizde var. Artı bilişimle ilgili işte elektrik, elektronik, bilgisayar fakültelerinin, meslek yüksek okullarının hepsinin öğretmenlerin e-posta adresleri var. İnternet üzerinden bunları toplamak istediğinizde zaten toplayabilirsiniz. Yani herkes toplayabilir bunları. Bunları çeşitli zamanlarda sirküler yayınlıyoruz. Bunun dışında tabii farklı etkinliklerimiz de var. Eğitim dışında hibe programlarını organize ediyoruz örneğin. İşte Texas Instruments'ın, Xilinx'in, Altera'nın benzer kurumların hibe programları var. Bu dünyada genel anlamda kullandıkları işte eğitim hibe programları şöyle çalışıyor. İşte diyor ki İstanbul yani teknik üniversitelerinde herhangi birisinde çalışan bir öğretim görevlisiyseniz bana işte başvurun, şu formu doldurun, ben size şu platformu gönderiyorum diyor.
Ancak tabii Türkiye'de bir gümrük diye bir sorun var. Gümrüğe takılma, KDV gibi <laughs> sorunlar olduğundan dolayı Türkiye'den talep alamıyorlar bunlar. Biz 2008'den beri bu tür uluslararası şirketlerin Türkiye'deki bazı hibe programlarını yönetiyoruz. Örneğin Türkiye İşlemcisini tasarlıyor. Aslında böyle bir hibe programıydı. Xilinx'in 100'ün üzerinde eğitim platformunu ve eğitim software, elektronik tasarım platformlarını ve elektronik tasarım yazılımlarını Türkiye'ye, üniversitelere hibe etmesini sağladık. Onlar bize gönderiyorlar. Biz toptan gümrükten çekiyoruz ve burada istedikleri herhangi bir hocaya veriyoruz. Nasıl olsa bütün hocalarla iletişimimiz var. Altera'nın yine böyle bir hibe programı vardı, üniversite programı vardı. Bunu yürüttük. 340'a yakın eğitim platformunu 38 tane üniversiteye yanılmıyorsam hibe ettik. Öyle olunca tabii insanlar duyuyor bunu. O ondan, o ondan duyuyor. Herkese erişmiş oluyoruz. Böyle bir ekosistemimiz var.
Bir de çalıştaylar var yanlış bilmiyorsam düzenlediğiniz.
Evet, bilişim öğretmenlerine işte geçen sene Sebit Bilişim'de bir çalıştay düzenlemiştik. 300'ün üzerinde öğretmen katıldı. Gayet popülerdi. Bu sene inşallah bu çalıştayı Bilişim Zirvesi'nde düzenleyeceğiz. Interpro Medya ile görüşüyoruz. Bilişim öğretmenlerin sorunlarını Fatih Projesi çerçevesinde inceleyeceğiz. İnsan faktörünü, yani projenin insan faktöründe, daha doğrusu eğitimci faktöründe yine bu panel veya çalıştayda tam kesin değil, onu o şekilde inceleyeceğiz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı Niyazi Bey?
Çok teşekkür ederim. <laughs> Kolay gelsin.
Teşekkürler.